Aziz ve muhterem Müslüman, Allah demek, Allah ismini anmak, Cenab-ı Hakk'ın rızasına doğru seni yaklaştıran en azim bir vesiledir. Her Allah dediğinde günahın silinir. Cenab-ı Hak en az bire on sana sevap verir ve her Allah deyişin Allah'a doğru vuslatının, Allah'a doğru miracının her bir adımıdır. Madem ki böyledir, Allah'a varmak için daima Allah, Allah, Allah diyerek Cenab-ı Hakk'ı zikredelim. Unutma ki seven sevdiğini çok anarmış. Sevilmeye en layık olan madem ki Allah'tır, o zaman biz de en sevdiği, ismi azam olan Allah ismiyle Rabb-ı Zülcelal'i analım. Hazreti Allah sesime kulak verdirdiği her bir kulunu ve beni ve bütün Müslümanları Allah isminin zikriyle abad eylesin. Amin.